Merhaba. Dur lan, ben hiç görünmüyorum ha. Hiç kapattın mı Kerem şeyi? Ha yok.
Ben benim. Bay bay.
Ben getirmedim mi?
Tamam, şey yapacağız şimdi, turşu yapacağız. Ee, annem turşu yapacak.
Turşuları çek. Bunun yerine tavuk kullansan.
Turşumuz için
Doğru.
kelek,
Tavuklar daha iyi. Evet.
acı biber, hıyar, havuç, sarımsak,
Yarısını böyle yiyeceğim. Hayır, dolapta var o. Ben onun yarısını istiyorum.
biber, tatlı biber kullanacağız biz. Kaya tuzumuz, sirkemiz var. Kavaklıdere sirkesi. Şarabı da var. Şarabı da güzel, sirkesi de güzel. Şöyle. Anne, tüm dünyaya senin turşu formülünü açıklayacağım.
Ya iyi olmazsa?
İyi, iyi olmazsa da açıklayacağız. Yanlış yapmış diyeceğiz.
Nerede yanlış yaptık diye düşüneceğiz.
<laughs> Çok da yıkama anne, vitamini kabuğunda.
Yok yok bu şey kirli olur oğlum, bunlar işçi topluyor. Olmaz. Yıkayacağız.
O zaman önce yıkıyoruz. İyi turşu için salatalıkları önce yıkanır.
Evet. Bir kere çek yeter bunu yıkamasını. Yaparken çek gayrı, bırak şimdi söndürün. Bir de iyice şimdi öbürünü yıkayacağız. Ana kamera mı bu?
Hı?
Ha. Dur şimdi oğlum. Bak siz suyu sapsarı kir çıktı gördün mü?
Gördüm anne. Herkes gördü. <laughs>
Gel bir tanem, üzümle pilav ısıtıyorum sana, gel. Yediğin kadar ye kuzum. Sen
Şu videosu çekiyorum. En iyi turşu nasıl yapılır onun videosunu çekiyorum. Orada şeyi ayarlayabilirsin, yönü ayarlayabilirsin. Kaya tuzu, o da normal tuz.
burayı en son.
Yani yarısını ondan yarısını...
Onları şöyle ikiye çek.
Keseceğiz mi anne onları?
Bak Taner şu serpik yerini al oğlum. Şuna bak ucu serpik.
He. Bu... Sallama kamerayı fazla, böyle sabit tutmaya çalış.
Benim sallama.
Şunun kapağı beyaz, şunun kapağı mavi. Şöyle unutmayın da kapatayım. Dur ben şimdi biberlere bakayım bir de.
Çok mu acı almışım anne?
Oğlum hepsini
Salatalıklar, acı biber, sarımsak.
getir tane şunlara birer şey diyeceğiz.
Heh.
Sarımsak dibine biraz da şey.
Tamam, koyalım anne.
Acı biberden koyacağız.
Evet anne.
Turşuya başlıyoruz. Sarımsaklarını koyuyoruz.
Tamam, böyle mi koyuyoruz?
Heh.
İlk başta sarımsakların dibine koyduk.
Hı. Biraz da acı biber koyacağız. Siz çok acı da olmasın, çocuklar yiyemez.
Çok da acı da olmasın. Acı da olsun.
Hı.
Ben yapıyorum, senin gibi olmuyor ya.
Şey, bıçağı ver bir Kerem şuradan bıçağı şu, şuralara sokacaktık tane şöyle.
Kerem bıçağı...
Ver.
Aman anne, bıçaklar keskin, eline dikkat et.
Küçüklere küçüğü atan da şu büyüğe büyüklerden.
Yardım edeyim mi?
Yo yo sen bunu edemem kuzum.
Bunu tamamlamalıyız.
Senin bu ne çok şey alıyor, alacak.
Anne onları ben aldıydım ta ne zaman da. Bir iki to- şey yaptık biz böyle. E, tost diyorum ya, turşu yaptık.
Turşu mu?
Ama seninki gibi olmadı.
Şunların çok çok daha değerli. Bu turnuva falan.
Bunları kışın hani açınca parçalayacaksınız şu kavunları. Tabağa koyarken olur.
Tamam, tamam, o parçalarız anne.
Dilimleyeceksiniz. Şu biraz daha bir iki tane acı biber koyalım.
Parayı ama
Sarımsağını da koyduk.
Hı. Şimdi en kritik bu şeyini hazırlamaya geldi anne.
Suyunu mu?
Ha, en kritik noktası orası.
Bunu da yapacağız, dur. Bu bir dursun. Şunlar da şey yapam da.
Hı.
Şunlar da dolduram ondan sonra dur.
Sarımsak attık. Atayım sarımsağı, acı biber attık.
Biraz daha at anne, sarımsağı bol olsun.
Üstüne de aç, aç bunun üstüne de açacağız Taner.
He.
Kalan, kalan da üstüne atarız.
Kaç tur yapmıştın sen? Kaça kadar?
Üç beş de biber atalım şöyle.
Hı.
altmış mı? Ama hızlı geçiyor.
Artarsa artsın, sen gene yapabildiğin kadar yap.
Dur. Üç beş biberi de atalım buna.
Şu ana kadar sadece yıkadık, aldık ve şeylere doldurduk değil mi anne?
Hı hı, küpleri hazırladık.
Küplere doldurduk.
Şuralarını hep Kerem'le aldık bak.
Ha. Şöyle oldu bak mesela. Küçüklerini aldık, saplarını aldık, o kadar.
İşte.
Yani hiçbir özel limon sıkmadık, bir şey yapmadık şu an.
Yo yo şimdi limon sıkılmayacak. Ha şuna üstüne acı biber atmışız. Bak Taner şunu şurasına.
Ha.
Buna da koyan biraz.
Koyalım anne.
Şuna da iki üç tane acı biber koyan. Hiç acısız da olmaz.
Olmaz.
Bunlar sabaha kadar dursun. Suların şimdi yarım koyacağım ben. Bunlar iyice sinecek.
Evet. Daha hiçbir şey katmayacağız mı anne? Limon tuzu.
Bir acı da dursun burada. Sabaha kadar dursun bunlar. Şimdi tane şunu bir aç.
Açayım anne.
Şeker koyacağız yavrum bunlara. Şeker.
Anladım. Al anne.
Şey Yiğitkan, Kerem, küçük bir çay bardağı ver kuzum bana. Bir de şeker. Oralarda şeker varsa onu da ver.
Çay mı şeker?
Heh, ver. Bak şey ver.
Toz şeker olur mu?
Şekeri ver, evet ver. Bir de yemek kaşığı ver bir tane. Ver kuzum. Hı. Akıllım benim, ver. Aferin yavrum ha. Bunlar pek alışmışlar iş tutmaya. Heh.
Köle gibi çalışıyorlar evde. Akşama kadar böyle şeker taşıyorlar, <laughs> çikolata taşıyorlar.
Taner, bak şu yarım bardak şeker koyuyoruz buna.
He. Dur. Yarım bardak şeker koyuyor anne. Süper. Turşunun formülü bu mu?
Tamam mı? Koyduk bak.
Tamam. Bu kaç litrelik ki acaba?
Bu üç ya da beş. Beş mi bilmiyorum ki onu.
beş litre var anne bu. Var.
Beş var değil mi?
Var var tabii. Baksana bu kaç litreymiş.
Beş. Buna beş kaşık tuz atacağız Taner.
Bakalım dur. Abi bu kaç litre göremiyorum ki. Benim göz, gözlük mözlük lazım. Bu var ya.
Bu iki buçuk, şu iki buçuk.
Bu iki buçuk üç litre en fazla anne.
Şu şu.
Tamam.
Şunu diyoruz oğlum biz.
Tamam anne. O da beş litre var. Bak mesela şu iki buçuk litre, bu beş litre.
Taner buna bak yarım şeker koyduk. Bir tuz.
bir,
İki,
iki,
üç,
üç.
şu dört.
Bu dört.
Beşe beş koyuyorum ben ama bu beş herhalde ya.
beş anne ya.
Şunlar iki buçuk, bu beş.
beş, beş. beş litre var bu ya. Şuna bak kocaman bak. Benim elim kocaman.
Şu beş kaşık tuz oldu Taner.
Aha. Tamam.
Ondan sonra
Anne bir kaşık şeker.
yarım bardak şeker koyduk.
Pardon, yarım bardak, yarım bardak şeker koyduk. Yarım bardak şeker, beş tane de e, yemek yani çorba kaşığı mı yemek kaşığı mı neyse ondan da tuz koyduk.
Beş kaşık tuz koyduk. Kaşık su. Yemek kaşığı. Yemek kaşığı. Tuz koyduk beş kaşık.
Evet.
Bunun tuzuna bakılacak, eğer az gibi olursa atılır üstüne ama çok tuza çare yok.
Tamam. Tamam.
Bak şuralar şimdi sinecek. Yiyeceğiz. Bu şuraya gelecek sabah tekrar şunlardan koyacağız üstüne.
Tamam, buna biraz su koyacağız değil mi şimdi?
Sirke koyacağız, su koyacağız.
Sirke koyacağız, su koyacağız. Onu da koyalım. Ne kadar limon tuzu katacağız anne?
Bir tatlı kaşığı bak.
beş litreye bir tatlı kaşığı limon tuzu katıyoruz.
He, bir tatlı kaşığı koydum. He. Şimdi sir evet sirkeye geldi sıra.
beş litreye bir tatlı kaşığı. Şimdi geldik sirkeye. Sirke iki litreymiş bu arada.
Hı. Ama sirkeyi hepsi sirke yapmayacağız. Çok sirkeyi sevmiyorsunuz herhalde. Seviyorsunuz mu?
Anne ben kıtır kıtır acı ve çok diri yapıyorum turşuyu.
Hayır.
Nasıl?
Şuraya kadar yapacağım ya. Şuraya kadar.
Bakayım.
O çok iyi oluyor. Kıtır kıtır acı ve çok sert.
Dur ben koyayım biraz. Kemal Kükrer çok ekşi oluyor. Bu bir kavakları o kadar ekşi olmaz.
Sirkeyi çok koyma babaanne.
Tamam koymayacağım, dur.
Evet. Tadı çok kötü oluyor bu sefer de.
Dur bir nereye vardı?
Koymuyor oğlum. Babaannen ayarlıyor onu.
Dur. Biraz daha. İki parmak mı oldu Taner?
Bak anne şurada iki parmak olmuş bak.
Bir daha koyayım, üç parmak ol.
Azıcık daha koy bence de.
Benim üç parmağım oldu.
Bak oğlum bir üç parmak oldu mu?
Kerem bir baksana, benim üç parmağım biraz kalın.
Benim dört parmağım.
Daha tam olmamış anne.
Benim dört parmağım.
Pardon dörtmüş, dur üç.
E?
<laughs> Üç tamam bak.
İyi mi?
Tam şöyle baksana üç parmakta. Tam şu an üç parmakta anne.
O kadar tamam, o kadar olacak tamam. Ha bu.
Üç parmak ne sirkesi bu? Elma sirkesi mi?
Yok yok. Kavaklıdere üzüm sirkesi.
Üzüm sirkesi, Kavaklıdere.
Ama şey Kemal Kükrer değil, Kavaklıdere.
Tamam, Kavaklıdere üzüm üç buçuk parmak şey koyduk anne.
Hı. Üç yeter, üç. Ondan sonra şimdi bir şimdi üstüne şöyle şuraya kadar su koyayım, dursun o sinsin.
Aynen.
Hangi sudan koyacağız oğlum?
Anne şundan koyalım, damacanadakinden koyalım.
Ben
Ondan mı?
Bir yarını
getiriyorum.
Hadi getir.
alırım ben ha. Getir oğlum.
İçecek kadar kalsın getir. Ben gerçi dolaba koyduydum biraz dur.
Şeyle getiriyorum.
Şimdi bir tüp
Amanı getir kızım. Kız bu her işleri yapıyor kız bu her işleri.
damacanadan koyalım dedik. Yani en azından mera suyu falan değil ama arıtma su.
E?
Arıtma su koyuyoruz.
Dur Taner şimdi çok dolmayacak bu su bak.
Tamam. Bakıyoruz anne.
Villada.
Yok şimdi değil. Anne şu an yarı. Yarı oldu. Yarıyı geçti anne.
Ha bu böyle dursun oğlum. Bu iyice sinecek, sabah üstüne koyacağız bunu tekrar.
Tamam. Yani üçte dörtte üçü falan dolu şu an. Dörtte üçü dolu diyeyim.
Suyu dolduracağız. Şuraya kadar sirke, ondan sonra su üstü.
Hı hı. Üç parmak sirke koyduk.
Evet.
Geri kalanına da
Bunun
Götüreyim mi?
normal damacana su koyduk.
yok, şunlara da koyacağız. Kapağını bulduk ya bunun.
Dörtte üçüne tamamladık. Bak çizgi tam burada.
Hı. Yazarız olmazsa bir şey ya.
Hı hı.
Hı. Şimdi bu sinince üstünü suyla yine dolduracağız sabaha bunu.
Bu biraz sabah işleme girecek bu.
Biraz daha salatalık alacak. Salatalık alacak.
Bekleyecek.
Hı hı. Dursun oğlum o öyle, tamam. Gel şimdi şunları yapacağız. Bu iki buçuğa da
Götüreyim.
dur bir. İki buçuk kaşık şey koyacağız. Kaya tuzu. Nereye koyduk tuzu? Götürdük mü?
Kerem demin elindeydi kaya tuzu.
Şundan iki buçuk kaşık atacağız iki kiloya. Ona beş kaşık attık.
Tamam anne. Bu küçük olduğu için buna iki buçuk atıyoruz.
Ha, bu, bu şey ya.
Bu herhalde
Şu bir,
üç litre falan en fazla bu.
iki,
iki, üç litre kaya tuzu atıyoruz.
üç, at, üç litre değil, üç kaşık yemek kaşığı.
Şey, üç kaşık atıyoruz.
Ha, üç yemek kaşığı bir koyan bakalım. Onun tuzlarına bakacağız daha sonra. Taner buna da yarım şey atacağız. Limon tuzu yarım.
Yarım da limon tuzu attık.
Hı.
Neden? Çünkü bu iki buçuk ya da üç litre.
Evet, şuraya da
Kerem onun altında falan yazıyor olabilir. Azıcık da bir bakalım ne kadar ne atıyoruz.
bir şey, bir yemek kaşığı da şeker.
Bir yemek kaşığı da şeker atıyoruz.
Azıcık daha atayım. Hı.
Hadi hadi bir nokta yirmi beş olsun.
Hadi onu da attık. Şimdi bunun sirkesini koyacağız.
Buna şey olacağı için deminkine üç parmak civarı koymuştuk anne.
Ha.
Buna ne kadar koyacağız?
Buna da aynı koyacağız.
üç parmak da buna koyacağız. Ben bakıyorum parmaklarıma. Anne herhalde tamam bak. Tam benim parmağıma geldi.
Az daha.
Şunu kapatayım şöyle üç parmak yapayım.
Azıcık daha.
Üç parmağın biraz üzeri.
Tamam.
Azıcık ama yarım parmak.
Üç de, üç de oğlum, üç de.
Ha, üç parmak.
Ha şimdi şunun suyunu da koyayım, bir şu kaldı. Dur bunun suyunu da koyayım.
Bunun suyunu da yine aynı şey oranında koyacağız.
Ha öyle, bu da sinsin sabaha kadar da biraz daha alsın üstü.
Dörtte üçünü civarında. Aha.
Şey diyor ya, lık lık ediyor ya, ondan ağır koyuyorum. Nereye geldi ben görmüyorum.
Koy koy anne. Daha, daha yarı. Yarıyı geçti. Biraz daha koy.
Yeter. Heh, yeter.
Yeter anne. Tam dediğim dört seviyesine geldi.
Hadi onu da onun yanına koy, kapağını örtün.
Kapağını kapatıyoruz.
Eh.
Altında da yazmıyor.
Koy kuzum o babanın yanına, onu da sür. Ha. Şunlar dursun orada. Ha.
Villada.
Şimdi şu kaldı. Vilada ne yapacaksın? Sarı bez getir alıvereyim git. Şu.
Ya bırak, bir şey yok oğlum. Devam edin siz.
Basar, basarsa diye. Sarı bez aldık ya şuradan.
Sarı bezle yer silinmez ki. Onunla masa falan.
Buna ne katacağız anne? Bu da bu ne kadar?
Şeker.
Bu da
Bir yemek kaşığı şeker, iki buçuk. O da iki buçuk.
aynı mı? Bu da iki buçuk litre. Tamam.
Bak bir yemek kaşığı şeker. Şundan yarım şey şöyle çay kaşığı diyeyim.
Tamam.
Limon tuzu.
Limon tuzu atıyoruz mutlaka.
Hı.
Ve kaya tuzu.
Üç kaşık. Şu bir. Şu iki. Şu üç.
Gel Kerem.
Pek doldurmadım hani tuzlarına bakarız ayarlar sonra ben bir gelir de bakarım ondan tuzlarına.
Ne çok atıp da yani şey yapmayız. Ee, sonra kontrollü arttırma yapacağız.
Yani şekeri de koyduk.
Şekeri de koyduk.
Şimdi sirkesi kaldı Taner bunun.
Sirkesi kaldı. Koyalım anne sirkesini de. Üç parmak mı koyuyorduk sirkeyi?
Ha, bak bakalım ne kadar oldu.
Tamam.
Az mı?
Koy anne, daha koy.
İyice bir aç.
Azıcık daha koyarsam biraz üç parmağı geçsin şöyle. Senin dediğin gibi olsun. Yeter bence anne. Azıcık daha. Ha. Şu an üç parmağı geçiyor yani. Şöyle şöyle yaparsam şu an geçtik anne üç parmağı.
Dur açıkta.
Bence yeter.
İyi iyi bu kadar olsun.
Üç buçuk parmak yani dört parmak değil.
Hı. Hadi şimdi suyunu da koyacağız. Tamam galiba. Dur. Millet kaynar suyu da koyuyor. Kütür kütür oluyor diyorlar. Kaynatıp fokur fokur döküyorlar turşuların üstüne. İnternette öyle diyor.
Ben onlara itimat, ben sadece tek inandığım turşu senin turşun anne.
Yeter mi oğlum?
Bakayım biraz daha koy.
Yeter.
Üçte dörtte üçü oldu anne şu an.
Yeter yeter.
Yeter.
Sinecek bunlar. Sabah gene koyacağız üstlerine.
Aha, sabaha yine koyarız.
Kerem hani bunun kapağı kuzum.
Bidon turşu kurduk. Biri beş litre, ikisi iki buçuk litre.
Şöyle çek Taner içinde.
Hı hı.
Kış turşularımız kuruldu.
Değil.
Kış turşularımız kuruldu.
Allah yedirmek nasip etsin ağız tadıyla. Ver kuzum kapağını getir. Kapat kuzum. Annem benim kuzumun da elleri değiyor turşulara. Of. Tamam.
Öbür tarafa Kerem sağa kapanır, sola açılır.
Tamam. Şimdi bunlar böyle duracak. Sabaha şuraya inecekler hepsi de.
Hı hı.
İyi oldu kuzum işte.
Ondan sonra yine çekelim anne.
Sen kavun koymasaydık Taner bunlar biraz daha şeydeceydi.
Ha, kavun artık ben istedim.
Kavun iyi.
İstekte bulundum kendi turşuma.
Kavun dilim dilim güzel olur o da.
Aynen.
Bamya olaydı bamya atardı da.
Bunlar ne?
Onlar arttı. Ben de kuracağım köyde. Onlar, onlar götüreyim köyde kurarım. He? Taner artarsa şunu da bir kavanoza kurarız yarın Dilek gelince.
Tamam anne. Öyle yapalım.
Artanını. Getir onları, biberi de ver. Başka var mı orada kavun?
Biber var, kavun yok.
Yok. Şu işte işte önünde kavunları ver. Bak bunlar kaldı. Bunlar kalsın. Annen gelince yarın bir şey buluruz. Kavanoz buluruz.